Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde bir internet sayfasında yer alan metinlerin biçimsel ayarını yapmayı öğreneceğiz. Biçimsel ayarlardan kasıt bir metnin yazı tipini, yazı boyutunu ve yazı rengini değiştirerek metinleri istediğimiz şekle sokabilme işlemini tanımaya çalışacağız. Evet, şablon dosyasından yararlanarak bir internet sayfasını hızlı bir şekilde yapabileceğimizden bahsetmiştim. Şimdi şablon dosyasında gerekli güncellemeleri yaparak bir internet sayfası ortaya çıkartacağım. Şablon dosyasında title kısmı değiştirilecek. Title kısmına metin biçimleme yazdım, biçimlendirme. Evet, içerik kısmına ise, yani body ile içerik kısmını oluşturabiliyorduk. İçerik kısmına ise örnek metindir şeklinde bir metin yazdım. Evet, metni biçimlendirmek için kullanacağım etiket font etiketi olacak. Biçimlendirilecek metinden önce font etiketi açılır. Biçimlendirilecek metinden sonra font etiketi kapatılır. Evet, font açıp font kapattığımız anda metni biçimlendirebiliriz. Tabi tek başına font etiketi herhangi bir işlem yapmayacak ki bunu tarayıcıda test ederek gözlemleyebiliriz. Dosya farklı kaydet seçeneğiyle, evet, konum masaüstü, dosya adım font etiketi, uzantı HTML olmak durumunda, internet sayfası çünkü. Bu haliyle kaydettim. Bakın masa üstüne font etiketi sayfam geldi. Tarayıcıda test edeceğim. Evet, tarayıcıda test ettiğimiz zaman örnek metindir metni üzerinde herhangi bir etkisinin olmadığını gördük. Evet, bahsettiğim metin biçimlendirme işlemlerini yapabilmek için font etiketinin içerisine muhakkak parametre yazmak durumundayım. İlk parametremiz color parametresi. Evet, parametrenin alacağı değeri eşittir tırnak işareti içerisinde yazacağım. Renk değeri arkadaşlar, rengin İngilizce karşılığını yazarak metni istediğiniz renge dönüştürebilirsiniz. Dosya farklı kaydet. Daha önceden oluşturduğum font etiketi üzerine kaydedeceğim. Evet dedim. Şunu kapatıp yeniden açarak son haliyle test edeceğim. Evet, tarayıcıda test ettiğimiz zaman bakın örnek metin kırmızı renge dönüştü. Font etiketi sadece içeride bulunan metin üzerinde etkili olacak. Örnek metindir Metnini font etiketinden önce ve sonra kopyala yapıştır yaparak çoğalttım. Evet. Öncesindeki ve sonrasındaki metin üzerinde herhangi bir etkisi olmadığını test edeceğim. Artık daha önce kaydettiğim için CTRL-S komutu ya da dosya menüsünden kaydet komutuyla üzerine kayıt yapabilirim. Kaydet dedim. Tarayıcıda ise refresh yaparak yenile F5 ile bu işlemi gerçekleştirebilirim. Bakın öncesindeki örnek metin, sonrasındaki örnek metin üzerinde herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Evet, color parametresini tanıdık. Diğer parametremiz size parametresi olacak. Size parametresine ait de değer yazarak metni istediğimiz yazı boyutuna dönüştürebiliriz. Size'ın içerisine yazacağım değer 1'den 7'ye kadar bir sayı değeri olacak. Öncelikle 1 yazıp metnin boyutu üzerindeki değişikliği test edeceğim. Yine CTRL-S ve F5 yaparak sonucu test ettik. Bakın metin bir boyutunda boyutlandırıldı. 2 yaptım. CTRL-S, F5. Maksimum 7 yapabilirim. 7 yaptım. CTRL-S, F5. Bakın örnek metindir. 7 boyutunda büyütüldü. Tabi 7'den büyük bir değer yazarsam ne olacak? 19 yazdım. F5'te yenilediğim anda 7 kadar değer alır. 7'den büyük bir sayı değeri verirsek en fazla 7'ye kadar büyüteceği için en fazla 7 boyutunda görüntülenecek. Evet, diğer bir değerimiz, parametremiz face parametresi. Face parametresi yazı tipini değiştirecek. İstediğim bir yazı tipine dönüştürebilirim metni. Burada Tahoma yazı tipini kullanacağım. CTRL-S ile üzerine kaydettim. F5 ile yeniledim. <clears throat> Evet. Tahoma. Doğru yazmak gerekiyor yazı tipini. F5 ile yenilersek bakın yazı tipimiz değişti. Tahoma yazı tipi. Ne olabilir? Arial olabilir. CTRL-S yine F5 ile yeniledik. Bakın Arial yazı tipine dönüştü. İstediğimiz yazı tipini kullanabiliriz. Burada yazı tipi isimlerini ezberde tutmak yerine bir Office dosyası açıp Word dosyası olabilir. Yazı tiplerinin nasıl yazıldığını görebiliriz. Bakın Calibri. Direkt şuradan Calibri kopyaladım. Evet, şunu aşağıya alacağım. Arial yerine Yapıştırdım. Calibri, CTRL S. Yine şu açık. F5 ile yeniledim. Bakın Calibri yazı tipinde görüntülenecek. Başka ne olabilirdi? En yaygın kullanılan Comic Sans MS. Bunu da kopyaladım. Evet, şurada Face'in içerisine CTRL V ile yapıştırdım. CTRL S F5. Burada arkadaşlar şuna dikkat edeceğiz. Font etiketi içerisine parametreleri yazarken aynı anda 3 tane parametre kullanabiliriz. Sadece tek bir parametre kullanabiliriz. Mesela şöyle örnek metindir. Bunun için de bir font açıp tek bir parametre yazacağım. Evet, burada yine color parametresinden yararlanacağım. Blue, mavi renge dönüşsün. F5'te yeniledik. Bakın mavi renkte. Evet, şu örnek metindir içinde bir font açayım. Font açtım. Sonunda fontu kapatacağım. Muhakkak yapmamız lazım. Hangi metin üzerinde etkili olmasını istiyorsak o metinden sonra muhakkak kapatmamız gerekiyor. Kapatmadığımız takdirde kendisinden sonra gelen metinler üzerinde de aktif olur. Bunu unutmayalım. Evet, burada da sadece face parametresini test edeceğim. Yine bir yazı tipi örneği Verdana yazı tipinden yararlanarak bir metin ortaya çıkartmaya çalışacağım. Bakın Verdana yazdım. Bu arada evet, şöyle biraz daha genişletip daha net ortaya çıkmasını sağlayabilirim. CTRL S F5 ile yeniledim. Bakın Verdana yazı tipi kırmızı renkte bir metin. Fontu ve yazı tipi değiştirilmiş. Şurada da sadece rengi değiştirilmiş örnek metindir şeklinde başka bir metnimiz var. Evet, bir de arkadaşlar şuna da dikkat edelim. Biz etiketlerle bir işlem yapmadığımız sürece o tarayıcıya yansımaz. Yani mesela örnek metindir. Bütün metinler, 3 tane örnek metindir metnim var. Bunların her biri birer satırda. Şimdi normalde biz bunların alt alta yazılmasını istiyorsak burada yapacağım herhangi bir enter, aşağıya alma komutu tarayıcıya yansımayacak. Bakın F5'te yeniledim, herhangi bir değişiklik yok. Bunu gerçekleştirebilmek için muhakkak bir etiket yazmak durumundayım. Yani bu örnek metindir. Son metni aşağıya almak istiyorsam bunun için bir alt satıra alma komutu olan, etiketi olan BR etiketini yazmak durumundayım. Bakın F5'te yenilediğim anda bir alt satıra alacak.
Evet, şurada da gerçekleştirelim. Bir BR etiketi. Buradan sonrası aşağıya alınsın. Bu arada CTRL S yapıp F5'te yeniliyorum. Bunu tekrar söyleyelim. Örnek metindir. Bakın alt alta yerleşti. Birden çok boşluk bırakırsak ne olacak? CTRL S F5 ile yenilediğim anda bakın yine herhangi bir etkisi olmayacak. Bunu birden çok boşluk bırakmak için de yine bir etiket yazmak durumundayım. Aksi takdirde herhangi bir yansıması tarayıcıya olmayacaktır. Evet. Eklediğimiz metinler üzerinde yapacağım biçimsel ayarlar. Bunlar arkadaşlar fontun içerisine bunun dışında başka bir parametre yazamayız. Fontun 3 tane parametresi var. Color, size ve face parametresi. Evet, metin biçimlendirme bu kadar. Herkese iyi seyirler.